Çölyak hastalığı bazı başka hastalıklarla birlikte sık görülebilir. Biz bunlara risk grupları adını veriyoruz. Gerçekten de çocukluk çağında ortaya çıkan şeker hastalığı, çölyak hastalığıyla birlikteliği sık olan bir durumdur. Öte yandan otoimmün hastalıklar dediğimiz bazı hastalıklar var ki bunların içinde bazı eklem hastalıkları, böbrek hastalıkları, karaciğer hastalıkları sayılabilir. Yine çölyak hastalığı birlikteliği sık olan hastalıklardır. Bazı genetik hastalıklar ki bunlara kromozom bozuklukları diyoruz. Bazı kromozom bozukluğu hastalıkları da çölyak hastalığıyla birlikteliği açısından sık yani risk grubu olarak saydığımız hastalıklardır.